Günaydın. Dünkü atraksiyonlu geceden sonra bu sabah çok böyle şişik ve böyle derin uykulu kalktım. Derin uyudum. Şimdi sabah sporumu yaptım ve hazırlanma vakti geldi. Ne giyeceğime karar verip hemen geliyorum. Üstümüze giyindiğimize göre takı takma vakti. Bu seti giydim, göstereceğim birazdan. Yani bir ara gösteririm. Şimdi takılarımızı takalım. Nedense 3 saat takamadım takılarımı. Annemden falan yardım istedim. Bu tırnaklarla takı takmak kolay olmuyor. Neyse şimdi hazırlandım. Suratım hala çok şiş ve sinirime gidiyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi sanırım Starbucks'a gideceğiz. Ve Starbucks'ta ben biraz edit falan yapacağım. Çünkü işim var, biraz geride kaldım ama halledeceğiz. Kıyafetimiz bugün bu şekilde. Bu seti giyiyorum. Çok tatlış bir set. Üstüme de büyük ihtimalle üstüme şöyle beyaz bir hırka alacağım. Direkt. Her şeyle uyuyor bu hırka. Çok seviyorum. Anladınız işte. Çok toplu dolanma geldik. Şimdi gidip bir çanta almam lazım. Sırt çantası mı alayım yoksa şu duffel bag'imi alayım, karar veremedim. Ama galiba şunu alacağım. Çünkü bilgisayarımı falan yanıma almam lazım. Evet arkadaşlar, bu çantayı almaya karar verdim. Çünkü bu çantaya bilgisayarımın sığdığını fark ettim. Şoke oldunuz mu? Tuba Hanımlar. <laughs> Reaksiyonu çok güzel. Neyse, ayakkabılarımızı giyiyoruz. Çok ses var. Alize bana bağırıyor gelmem için, yaşasın. Evet, bunları giymeye karar verdim. Ve çıktık. Maskemizi de unutmuyoruz. Vaksine olmamıza rağmen maske alıyoruz. İki çocuk.
Wow. Alize is the YouTuber now.
Alize Cam.
I need to do this.
You didn't shake your head, you didn't know you need to do that.
Blonde vanilla latte.
Hey, how's everything going?
Hi.
Sorry about that.
Can I have a blonde vanilla latte?
You said a blonde.
The biggest pimple in here, the biggest black dots. Like, it's disgusting how.
Housekeeping.
Housekeeping.
Anna, do we have packages? Did you check for us package?
No.
Şimdi eve geldik ve takılıyoruz. Birazdan Annapolis diye minik bir tekne kasabasına gideceğiz. Yani şimdi onun için hazırlanıyoruz. Yola çıktık. Işık çok kötü her zamanki gibi. Babacığım. Babamın kıyafetine bakar mısınız? Çok uyumlu. Baba göstermek ister misin? Bak. Vay, konuşma da lütfen. Ama şimdi Alize göstermek istiyor. <laughs> Bu arada açıyı değiştirip duruyorum. Hangi açıyı daha çok seversiniz bana haber verin.
Right next to De Niro, but I'll be hood forever.
Annapolis.
I'm the new Sinatra, and since I made it here, I can make it in.
Annapolis'e geldik ve çok şeker bir balıkçı kasabası, denizci kasabası gibi bir yer. Çok şirin. Çok fazla gezilecek yer yok ama minik minik mağazalar falan var. Kafeler çok tatlı. Böyle bir shop'a geldik. Minik minik hediyelik eşyalar falan var.
Okay.
Arkadaşlar şu sakızlara bakar mısınız üstündeki yazanlara? Çok komikler. Bir sürü alacağız. Şu dudak kremleri de çok tatlı.
Oh my god,
Çok güzel.
Oh my god, I want to put this in my
I want the lip.
Birazcık kafayı yemiş olabiliriz. Çok güzel şeyler vardı. Alize göster. Dur. Bu sakızı deniyoruz. Tarçınlı sakız.
Mint. Tarçın değil. Mint.
Tarçın. Çok garip.
Do you want one?
No. Çok fazla şey.
Okay, ready?
Garip, garip bir şekli var.
Are you ready?
Bence çok küçük olacak.
It's actually good.
It's good, but it's very hard.
Güzel mi?
I like it.
It's good.
Kaç puan?
How many points?
Like a no,
630. It's little.
no, it's good.
2 tane çiğneyeceksin.
Second.
Bu mağazada çok dikkatimiz dağıldığı için annemleri kaybettik. Şimdi onları arıyoruz. Ama bakın çok şeker bir kasaba böyle gölün kenarında, denizin kenarında ve tekneler falan var.
Oh, it's a bottle opener one.
Burada şimdi
It's a
No.
yani hislerinize göre renk değiştiren yüzükler var.
bottle opener ring. I would wear no, I need it. I use it all the time. Oh my gosh.
Oha! Şişe açacaklı.
Got this.
Şişe açacaklı yüzük. Bu şey.
Now that ain't even bullshit. That's horse shit.
Şu an ana caddeye geldik. Yürüyoruz ve abuk sabuk minik mağazalara giriyoruz. Çok tatlı souvenir shopları var ve çok şekerler. Gerçekten. Şuradan geldik. Deniz tarafından şimdi yukarı çıkıyoruz. Çok komik bir hissi var bu mağazanın. Çok güzel şeyler var. Böyle bir restorana geldik böyle. Müzik var.
Krabby Patty. Get it? SpongeBob?
So satisfying.
Yeah. Hadi seçim. Şey Derin. You should do.
Yandaki masanın çok tatlı bir köpeği var ve az önce köpeklerine bir tane havuç dolu bir köpek kabı getirdiler. Çok tatlı köpeğe vermek için. Çok tatlı garsonlar gerçekten. Bakın orada köpek yiyor salatasını. Çok tatlı. Size garip mağazadan aldıklarımı göstereceğim. Size bu garip mağazadan aldığımız garip şeyleri göstereceğim. Öncelikle.
What's up, bitch?
<laughs> National Park'a geldik. Burası koruma altına alınmış bir plaj gibi bir yer. Plajı çok kötü ama park olarak çok güzel. Çok rüzgar var ama ışık harika. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bunu bir izler misiniz? Kendime andım. Aha, bu kim?
Ben de merak ediyorum. Ben de böyle bir şey. Ne yapalım?
Babam vlog yapıyor arkadaşlar.
Şu ileride size birazdan göstereceğim.
Bir bakar mısınız?
Dünyanın en uzun köprüsü var. En uzun.
Nereden aldım vlogu? Amerika'nın en korkunç köprüsünü görmeye gidiyoruz. Öyle. Hava çok güzel. Gerçekten çok güzel esiyor. Çok mutluyum. İşte bu gördüğünüz köprüyü geçen sene biz annemle geçmiştik ve Amerika'nın en korkunç köprüsü.
Çok korkunç.
Gerçekten üstünden geçerken o kadar korkuyorsunuz ki çok yüksek ve böyle kenarları çok alçak.
Ağlamıştım. İncecik. Gidiş de geliş de ayrı ayrı. Ortada deniz var.
Köprünün adı neydi?
Chesapeake Bay.
Chesapeake Bay Bridge mi ne?
Bay Bridge.
Öyle bir köprü ve aşırı korkutucu. Gerçekten Amerika'nın en korkunç köprüsü. Babam iş başında vlogluyor arka. <laughs> Görebilirsiniz. İş başında yakalandı. Biz böyle oturduk. La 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 la.
Kızlar merhaba deyin, merhaba deyin. You say hi to Derin's vlog.
<laughs> Oturduk takılıyoruz.
Aa.
Babam vlogunda yanlış şeyler söylediğini fark ediyor. Baba, vlogger olmak nasıl bir his?
I'm a blogger.
<laughs>
Already blogger, but not alleged.
Türkçe, Türkçe lütfen.
Ha, ya şey, nasıl diyordunuz siz? Mother tongue is English, so I should speak in English.
Evet.
Mother. Şey, burası Annapolis. Sevdim. Şaşırtıcı güzel bir yer. Tam Amerikanvari, böyle her şey geniş, büyük, bol. Ama bir deniz var işin içinde. Bir denizcilik var. Tekne var, okyanus var. Köprü var. Ya her şeyleri büyük abi. Arabaları büyük, tekneleri büyük, parkları büyük, kumsalı büyük. Bir de köprüleri de büyük ya. 30 kilometre köprü mü olur müdür ya?
Mahmut Karaman'dan Amerika hikayeleri dinledik. Bu segmeni sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Daha çok Mahmut Karaman segmentleri ekleriz vloga.
Olmadı. No, I ruined it. It's not.
No, you have to be good at sing louder. You're not good.
And you couldn't get the rhythm. It's because I ruined it. How was the rhythm?
1, 2, 3, 4.
I don't know what you're singing.
1, 2, 3.
The ABBA, Mamma Mia, Give Me a Man After Midnight.
Give me. Evet, give me, give me, give me, give me.
Yes, yeah, yeah, yeah.
Aa, kuşlara bakın. Üstümüze geliyorlar.
Yes, can we go please?
Tepemizden uçuyorlar resmen. Oğlumuza hoş geldiniz.
Hani arabada çekmeyi çok seviyor ya Derin amca.
<laughs> Çok tatlı bir mağaza. Tam.
Bolçoy şeyi malzemesi alacağız değil mi?
Evet, şimdi Whole Foods'a gidiyoruz.
İşte şimdi ilk gösterdiğim gibi bu yemek şeysi. Çok enteresan. Okuyabiliyorsanız benim için tabii ki.
Ne koyuyorduk?
Oh my God.
Sonra bir sürü sakız aldık.
Wait, she didn't post that, did she?
Bir sürü sakız aldık. Hepsini gösteremem.
Öyle yapmışlar.
Ama size birkaç tane en sevdiklerimi göstereyim.
Benim girişte iki tane farklı renk ahşap koymuşlar.
Şey.
Nerede?
Dört tane de bolluk koymuşlar.
Çok terbiyesiz sakızlar.
Nerede yapmış?
Benim evimde. Saçma sapan.
Çok güzel. Fuck me like the government.
Neyse.
Bunu da çok seviyorum. Bu çok güzel. Minik kediler var üstünde bir de. Allah.
Eşyalarımızı da getirdik. Evimizde de kullandık.
Aynen öyle.
Ha?
Aynen. Hiç ziyan olmadı.
İnan inşallah görebiliyorsunuz.
Bir o büyük yatak bu ya da smoke
No. Neyse. Böyle bir şey.
Allah beraber.
Bunu çok komikler.
Büyük yatak dediğim büyük var.
Böyle bir sürü var.
Başka.
Bu da çok güzel.
Are you sure?
Allah.
Bunlar çekmiş içindeki.
Tamamdır. Sonra bunun dışında lip shit. Dudak kremi.
Post it and tag.
Grapefruit'lu bakın. Çok hoşuma gitti. Kutusuna bayıldım. Güzel bir pin. Çok güzel. Gerçekten.
Ne diyordu onun?
Sonra dünyanın en güzel el dezenfektanı ve dezenfektan çok kullanıyoruz.
Maybe you touched your genitals. Aynen.
Ay, ay Derin.
<laughs>
Derin ya, inanmıyorum sana. <laughs> Bunu babaya ver, babaya.
Ne diyor? Ne diyor?
Son olarak da bu aslında mantıklı. Bunu telefonu asmak için telefon ve kartlarınızı asıyorsunuz ve boynunuzda takılı kalıyor. Çanta taşımanıza gerek kalmıyor.
Aldım mağazadan, çok eğlendim.
Çok turistik bir şey ama çok pratik. Gerçekten ben her zaman kullanırım anahtarlarımı ve telefonumu asmak için. Çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Aldıklarımız bu kadar. Şimdi kitap okuma vakti.
A huge mistake. I can't help the fact I like to be like yesterday, but no, I didn't. I guess I thought the prom was gonna be fun, but is often misread.
My shoes look like.
I'm sitting here crying in my prom dress. Wanna do is run. All I wanna do is run.
Copyright.
The prom was gonna be fun, but no.
Wait, I don't understand the whole. Bye.
It just has to be left.
1, 2, 3, they're gonna run back to me.
2, 3, they're gonna run back to me.
Yeah, I'm just maybe that's never gonna sleep.
'Cause I was on the always wanna come, but they never wanna leave. Exes, and they oh, they want me.
Damn.
Last Friday night, yeah, we did some tabletop.
Welcome to Whole Foods mini grocery store. Mini market alışveriş yaptık. Şimdi Alizelere bakıp geliyorum. Şimdi Alizeler sıkıldıkları için ne meydanda oturuyorlar merkeze. Oraya onları çağırmaya gidiyorum. Bu arada sesim kısıldı bağırmaktan arabada. Duyuyor musunuz? Çok kötü. Neyse, yapacak bir şey yok. Gelmiş bulunuyoruz sonunda. Şimdi yemek falan pişiririz. Takılırız öyle. Bilmiyorum. Size bir şey, eğlenceli bir şey yaparsak gösteririm. İkinci HelloFresh kutumuz gelmiş mi bakmaya gidiyorum. Saçım ne kadar da interesting. Saçım şeye benzemiyor mu? Kral, prenses saçlarına. Böyle kitaplardaki prenses saçlarına. Bilmiyorum. Çok garibanlama gitti. Şimdi HelloFresh'in ikinci kutusunu almaya aşağı iniyoruz. Başka kutu var mı ona da bakacağız. Dev kutunun içinden çıkanlara bakar mısınız? Bir tek bu. Duvar kağıdı. O kadar. Noktalı duvar kağıdı sipariş ettim. Benim için gelen bir tek bu. Pijamalarımı giydim. Cilt bakımımı yaptım. Ve film izlemeye hazırım. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda arkadan aynadan gözüküyorum. <laughs> Bu çok rahatsız edici. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.